Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün bahçede bayağı bir faaliyet var. Ben sabahtan beri uğraşıyorum arkadaşlar. Videoyu bugün bu çalı mineyle açtım. Biraz renklensin. Mor yıldız arkadaşlar. Performansı yerinde. Bugün Kasım'ın 2'si Perşembe. Muhtemelen akşama koyarım videoyu. Arkadaşlar bu aylar ekim, dikim, bakım. Bunları yapmamız gereken bahçesi olanlar için çok yoğun günler. Sesimin enerjisi düşük, kusura bakmayın, biraz rahatsızım arkadaşlar. Kalp problemi yaşıyorum. Daha önce de anjiyo olmuştum zaten. Ana atar damarım tıkanmıştı ama düzgün geçmişti anjiyo. Bir aydan beri toparlayamadım doğru düzgün arkadaşlar. Toparlayamadım ama evde de oturamıyorum yine. Bir 10 dakika 15 dakika iş yapıp oturuyorum. Bir daha kalkıyorum. Bu aylarda yapılması gerekenler. Bugün eşim de hazır gitmişken ben de bayağı bir şeyler başardım arkadaşlar. Kasımlarımız full performans. Bu çiçekler geçtikten sonra bu dalları kırıp kırıp sokarsak oldukları yere arkadaşlar, bir dahaki yıla elimize hazır fideler gelir. Bakın bunlara da dadanmışlar, bunları da yemişler. Her şeyi yiyorlar. Bu kızım böyle sonbaharda coştu da coştu. Bakın arkadaşlar, bunlar selluka fideleri. Ellerimin güzelliğine de bakın. Toprak. Bizim gibilerin ellerinden, tırnaklarında toprak eksik olmaz arkadaşlar. Şimdi size bugünkü yapacağım işleri göstereceğim. Çok önemli işler arkadaşlar. Hülya'nın kardeşinden getirdiğimiz toprak kepçeyle bu toprak toprağın bayağı bir alt yüzeyden çıktığı için büyük bir ihtimalle bunda bitki tohumu olmadığını tahmin ediyorum arkadaşlar. Onun için kullanmak istedim. Nerede kullandığımı az sonra göreceksiniz. Şey var daha çok. Tohumdan daha çok ağaç kökleri var. Şimdi gidelim. Bugünkü yapacağımız işleri göstereyim arkadaşlar.
Giderken de şöyle güzelliklere kadraj tutayım. Elimde koskoca bir kova toprak var arkadaşlar. Bir tane de çeker. İşimi yapacağım yere gidiyorum. Size bugün püf noktaları vereceğim. Azıcık dinleneyim. Çok ağır arkadaşlar. Şöyle. Toprak olduğu için çok ağır. Bu çardakta da yapılacak çok işler var. Ama sıra gelmiyor arkadaşlar. Bugün de saat 3'ten sonra yağmur bekliyoruz. Yağmur yağmadan bu işleri yapayım dedim. Buraları yine gezeriz. Bakın arkadaşlar. İki tane koskocaman ağaç hatmi. Biri biraz daha küçük, biri çok büyük ağaç gibi var. Neco yokken bunları belli çıkarttım arkadaşlar. Çünkü orayı karartıyordu. Şimdi size orada yaptığım işleri göstereyim. Size de belki faydası olur. Çıkan otları görüyor musunuz? Bir sürü de dışarı attım. Buraları bayağı yoldum. Şimdi sabahtan beri uğraşıp biraz daha uğraşacağım işleri göstereyim size arkadaşlar. İlk önce malzemeleri tanıtayım. Bu arada bakın haseki küpeleri ne kadar büyüdü. Daha da büyüyecekler. Bunlar kendi kendine çıkan hasekiler arkadaşlar. Daha yeni çıkanlar da var. Yaz ucu burası inanılmaz güzel olur. Bir misafir. Şimdi bugünkü malzemelerimiz arkadaşlar. Bu toprak altı gübresi. Sebzelere kullandığımız gübre. Bu hülyaların oradan aldığım toprak. Bu da talaş arkadaşlar. Kestiğimiz odunların talaşları.
Şimdi bu gülün olduğu yerden çıkarttım o ağaç hatmiyi. Bir tane de hemen yanından. Bakın burada ne var arkadaşlar? Mor ağaç menekşesi, mor datura. Burada mor yıldız. Orada da mor yıldız var. Bugün klematisler arkadaşlar yavaş yavaş canlanıyorlar. Böyle bakın bu tarafı. Bu hale geliyor açtıktan sonra arkadaşlar. Bunu söküp atar bilmeyen kurudu bu bitki diye. Ama bakın canlanıyor ve de tomurcuk var. Şimdi bunların dibine. Bugün buraları bütün şey yaptım arkadaşlar. Otlarını kestim. Çekerle. Kazıdım. Tabi daha iyi olabilirdi. Ama ben bu kadar yapabildim. Siz yapabilirsiniz. Şimdi ilk önce bu gübreden koyacağım. Bu 20 20 18 mi öyle bir şey. Söylerim bakıp torbasını arkadaşlar. Ama toprak altı gübresi. İlk önce gübreden sepeceğim altlarına. Üzerlerine bu topraktan biraz sepeceğim. En üstte de bu şeyden, odun talaşından yayacağım arkadaşlar. Bu hem maçlama görevi görecek. Hava muhalefet kışının soğuğundan, rüzgarından koruyacak bitkilerimi. Kıştan korkanlar da çok var. En azından köklerini korur. Hem de yaza sağlıklı, dirayetli, güzel çıkmalarını sağlayacak arkadaşlar. Saat 3'e kadar gübreyi sepip üzerlerini kapatmam gerekiyor. Jakabinya'yı görüyor musunuz? Yeniden çıktı. Açtı, budadım, tekrar çıktı. Tekrar açacak arkadaşlar. Hem maçlama görevi yapacak hem besleyecek onu. Her sene yaptığım rutin bir şey bu arkadaşlar. Bakın burada papatyalar. 3 çeşit papatya. Ortancalar. Mor datura. Mor yıldız. Klematisler. Ortancalar. Burada ılgın var. Çarkıfelek var. Hepsinin altına şimdi koyacağım onlardan arkadaşlar. Birer avuç sepeceğim. Ondan sonra üzerlerine ikişer kürek toprak. Onun üstüne de talaşı yayacağım arkadaşlar. Sonra çiğneyeceğim, ıslatacağım. Bakın mor yoncalar kendi kendine çıkmışlar, ne kadar oldular görüyor musunuz? Dışarıda arkadaşlar, saksıda falan değil. Kışın gider, yazın yeniden gelir. Burada da yine her zamanki gibi bu yaz burada haseki küpesi şenliği var.
Bakın burada kendi kendine çilekler bitmiş, alınacaklar. Bunlar böyle toparlanacak. Burada otlar o kadar yorucu işler ki bayağı bir sürer. Size şey de göstereyim. Oradan söktüm. Tohumdan yetiştirdiğim dahliyalar patates yapmış arkadaşlar. Orayı temizlemek için söktüm. Bu kapakta da ne var? Bir sürü horoz ibi. Tohumlarını alacağım arkadaşlar. Buraya koydum. Onları eleyeceğim. Bahçe harap vaziyette şu an. İyice de viraneye çevirdim. Nasıl toparlarız bilmiyorum. Nice yokken buraları bayağı bir halletmem gerekiyor. Yoksa izin vermez, kızıyor bahçeye çıkınca arkadaşlar. Gelince görecek tabii. Ben şimdi yapayım işlerimi. Daha sonra tekrar biraz gezeriz. Ben topraklarımı koydum arkadaşlar. Gübrelerimi septim. Talaşlarını üstüne koydum. Kışı biraz zor geçirenlerin. Bunlara da bir besin olsun diye. Klematisler kıştan korkmaz arkadaşlar. En soğuk havalara bile dayanır. Ilgınımın dibine koydum. Şöyle göstereyim size. Zampara bıyığımın dibine koydum. Ortancaların, Jacobinya'nın burada şey var. Frenk üzümünü. Margaret papatyalar kıştan korkmaz arkadaşlar. Onlara da gübre septim kış için. Ama kıştan korkmazlar, korunmaya ihtiyaçları yok. Ama Bodrum papatyaları ile çeşme papatyalarını muhakkak izolasyon yapmalıyız arkadaşlar. Mor yıldızla mor daturada kıştan korkanlardan önce gübre, üstüne toprak, üstüne talaş. Çünkü bu gübrenin işini görebilmesi için toprağın altında olması gerekiyor arkadaşlar. Üstünün örtük olması gerekiyor. Kapalı olması gerekiyor. Gübreye de gittim baktım. Gübre 11, 11, 11 arkadaşlar. 3 tane 11 azot, fosfor, potasyum. Zannedersem Ben bunu bütün meyve ağaçlarının diplerine de koyacağım arkadaşlar. Şeylere de, çalı bitkileri, ağaç hatmiler, zakkumlar, aklınıza ne geliyorsa kışlık bakımda kullanacağım bunu. Üzerlerini kapatmak şartıyla arkadaşlar. Sadece koyar, seperseniz, bırakırsanız hiçbir işe yaramaz. Bahçede su istiyor ama sulamayacağım. Az sonra yağmur yağacak arkadaşlar. Zaten vaktim de yok. Ortancalar da soruşmuşlar. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. 11, 11, 11. Bitkiyi hem sıcak tutuyor, hem bakımını yapıyor, hem de besliyor. İlkbahara hazır hale getiriyor. Aklınızda olsun. Fırsat bulabilirsiniz, elde edebilirsiniz. Her yerde satılıyor da. Torbası büyük, 20 kiloluk arkadaşlar. O geçen günkü aldığım gübre gibi pahalı bir gübre de değil. Herkes alabilir. Yazın ilkbaharda çiçekleriniz çok güzel olur. Meyveleriniz de çok güzel olur. Yaptığım her şeyi gösteriyorum size arkadaşlar. Bunları da daha fazla kendimi üzmeyeceğim, yormayacağım. Hepsini yemişler gene arkadaşlar. Köklerinden keseceğim. Yumruları biraz daha gelişsin, kabarsın. Daha sonra sökerim. Bugünkü söktüklerimi orayı temizlerken yumruları önce peçeteye saracağım. Biraz kurutup sonra da bir poşete koyup kaldıracağım arkadaşlar. Poşete koyup kaldırmak için yumruların, tohumların kuru olması gerekiyor. Ne arıyorsunuz siz? Bugünkü video bu kadar olsun arkadaşlar. Bilgilendirme videosu. İnşallah sizin de çiçekleriniz, meyveleriniz, bağınız, bahçeniz dilediğiniz gibi olur. Olması için de işte böyle yorulup nefesimizin kesilmesi gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Emeksiz hiçbir şey yok hayatta. Şimdi benim normalde gidip uzanmam gerekiyordu. Ama ben yağmur yağacak diye yine bahçeye çıktım arkadaşlar. Çünkü duramıyorum. Bu da bir bağımlılık bir çeşit. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden. Hepinize sonsuz sevgiler, selamlar arkadaşlar. Desteğiniz için, yanımda olduğunuz için Bu güzellikleri sizinle paylaşabildiğim için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Teyzecağızım çok hasta arkadaşlar. Yoğun bakımda, yanına ziyaretçi bile almıyorlar. Bu aralar moraller de sıfır. Bir dua ederseniz kimin duası hangi saatte olacağı belli olmaz, kabul olacağı. Hepinize minnet duyarım. Allah razı olsun peşin peşin. Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bizim köyden, bizim bahçeden. Hoşça kalın, esen kalın. Her şey hayatınızda istediğiniz gibi gitsin arkadaşlar.